Düzelme şansı yok. Düzelme şansı yok. Milletin burasında. Yani söylenecek çok şey var da söyleyemiyorsun. Çünkü söyleyenleri görüyorsun. Paketleyip götürüyorlar.
Vallahi bu hükümetin gitmesi lazım. Ondan sonra gelen bundan daha kötü olamaz. En kötüsü gelse böyle olamaz. Arabistan'la zaten komşu oldu. Merkez Bankası'nı da verdi, bakalım ne olacak. Ondan sonra bizi verecek. Başka çare yok. Ya hırsızlık yapacaksın ya yolsuzluk ya da gasp edeceksin. Başka çare yok. Ve başlayacak. Bundan sonra toplumda bir patlama olacak. En basiti ben bile anarşist olurum bu gidişle. Yani biraz daha konuşursam ben içeri atar.
Yani e, ezile ezile artık <laughs> ezilecek bir yer kalmadı. Canımız çıktı.
Vatandaş köpürüyor yani. Köpürüyor. Eskiden Tayyip derlerdi, başka bir şey demezlerdi. Şimdi ta Allah Tayyip gitsin de kim gelirse gelsin diyorlar.
Ki seçime kadar düzeltir mi bu ekonomiyi?
Vallahi düzelmezse kendini düzeltirler.
Bizi içeri mi attıracaksın ya? Ben konuşursam ağır konuşurum.
Öyle mi abi?
He, biliyorsunuz yani nedenlerini biliyorsunuz. Ben kapat da söyleyeyim sana. <laughs> Sen de bir on beş gün yat da içeride. E, bundan sonrakiler konuşamazsın. Zaten hukuk diye bir şey yok Türkiye'de yani.
yetmiş sekiz yaşındayım. Hiç memnun değilim. Fazla da kurcalamak istemiyorum. Biraz daha ötsen içeri atarlar. Ama gene biz bildiklerimizi anlatmaya devam edeceğiz.
Pahalılık var. Ne var başka? Daha pazardan geliyorsun.
Nedir abi pazar fiyatı?
Şu dört yüz lira. Yeşillik iki tane de balık. dört yüz lira.
dört yüz lira.
on iki bin beş yüz lira maaş veriyorlar. Ne olacak? Neyi anlatacaksın bu millete? Neyi anlatacaksın?
Ne olacak abi böyle? Ne zaman düzelecek? Nasıl düzelecek?
Düzelmez. Kesinlikle düzelmez. Düzelme şansı yok. Düzelme şansı yok. Milletin burasında. Yani söylenecek çok şey var da söyleyemiyorsun. Çünkü söyleyenleri görüyorsun. Paketleyip götürüyorlar. Yani çünkü insanların konuşmaya da hakkı kalmadı bu ülkede.
Bu yaşananlara rağmen hükümet diyor ki yoksulluğu bitirdik biz.
Yalan. Yalan kardeşim. Yüzde yüz yalan. Yalan. İnsanların gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar. Ben bu insanların ferasetine ne diyordu? Cahilliğine güveniyorum. Okumuş insanı sevmiyorum, ifrit oluyorum diyorlar. Neden? Yönetmek için. Okumamış, cahil insanı yönetmek çok kolay. Böyle yönetiyorlar işte bak. yirmi üç senedir yönetiyorlar. Bu şekilde yönetiyorlar. Enflasyon olmuş yüzde dört yüz, yüzde beş yüz, yüzde altmışmış. Yalan, yalan. Bu kadar söyleyeyim. Daha fazla söylersem ağzımdan bazı şeyler kaçacak. Onun için nalet olsun.
Gündem belli değil mi? Vallahi pahalılık her şeyden önce, kiralar her şeyden önce. Her gün fiyatların değişmesi. Hangi markete gidersen git bir hafta önceki aldığın malın fiyatı değişik. Kime sorarsan hadi gidin bakın. Bir hafta bunu alın bu cumartesi, haftaya bir daha alın. Şu suyun satışı kaç para? Hani diyorlar hep fiş al fiş al diyorlar. Şu suyun alınışı bir lira veya bir elli kuruş. Ama piyasada hep on liradan satılıyor. Peki niye onu araştırmıyorlar?
Ki tonla satılıyor.
Kim düzeltecek abi bu durumu?
Vallahi bu hükümetin gitmesi lazım. Ondan sonra gelen bundan daha kötü olamaz. En kötüsü gelse böyle olamaz. Ne yaparsanız yapın bu kadar kötü, bu kadar sorumsuz bir hükümet olmaz. Erdem gitsin başkalarının şey vatandaşlarına başkanlık yapsın ya. Bıraksın bizi. Adam gidiyor Filistin'in orası bilmem Arabistan'la zaten komşu oldu. Merkez Bankası'nı da verdi, bakalım ne olacak. Ondan sonra bizi verecek. Başka çare yok. Vatandaşı satacak. Ama duyan yok ki. Millet bir anlamıyorum bu milleti ya. Ya nesinden memnun ya? Bana bir tanesi çıksın şey kime sorarsan sor mutlu değilim, memnun değilim ama adam bir numara yine başa geliyor. Nasıl oluyor bu iş?
Ya seçim olsa sonuç yine aynı olur mu?
Vallahi üçkağıtçılık yapmasa olmaz ama üçkağıtçılık ki ben büyük ihtimalle bir üçkağıtçılık var. Kimilerini bağladı paraya. O yüzde otuz, yüzde kırk bir oyu o parayla satın alıyor. Gerisi de bilmeyerek veriyor bir şey. Herhangi vatandaşa gider, niye veriyorsun sor. E başka gelen mi var, başka kim var daha iyi diye söylüyor. Hayır, denemeden nereden bileceksin? Bu çok mu iyi? Kira desem bir sorun. Hadi bugün bul bakalım yirmi bin liradan aşağı bir kira. Bir kirada komisyoncuya bir eve taşımak yüz bin lira. En ucuzu. E, nereden kazanıyor? on yedi bin lira şey maaşla mı kazanacaksın? Ya hırsızlık yapacaksın ya yolsuzluk ya da gasp edeceksin. Başka çare yok. Ve başlayacak. Bundan sonra toplumda bir patlama olacak. En basiti ben bile anarşist olurum bu gidişle. Evime meyve alamam, ekmek alamam, et zaten zaten. Ha alırız. Belki ayda bir sefer alıyoruz böyle yarım kilo bir kilo kıyma. E sonra ne olacak? Hadi bir de okuyan çocukları düşün. Çocuğu olup da okuyanı düşün. Vallahi bu hükümet bilmiyorum. Ne, neye hizmet ediyor, kime ediyor? Erdoğan'a gitmesi lazım. Tek çare. Onunla beraber o yanındaki dal kavukların da gitmesi. Türkiye'de çok büyük iki beş tane şey var. beş altı tane bilmiyoruz. Hani deseniz isimlerini say bilemem. Müteahhitler var. Türkiye'yi baştan acaba hiçbir tanesi dışarıdan bir iş almış mı? Göstersinler. Dışarıda en büyük yani uluslararası bir ülkeden veya firmadan bir inşaat işi almışlar mı? Göstersinler. Anca gider Filistin'e, Suudi Arabistan'a veya bilmem ismini duymamış cumhuriyetlere gider, su çıkartır, bilmem çadır malı verir, Kızılay'a yardım eder. O da kimin parasıyla yardım ediyorsa adı da yardım, ben inanmıyorum, ona da inanmıyorum. Nerede kim bilir hangi çiftçinin veya şey ölmüş mallarını alıyorlar veya depoda Kızılay'a yardım diyor. Niye? Veya ilaç fabrikalarının satıma da ilaçları devlet alıyor bizim paramızla, götürüp oraya yardım ediyor. Gidiyorsun bir doktora elli tane ilaç yazıyor sana. Niye yazıyor? Bir daha gelesin diye. Hangi doktor bir hastaya gidip de bir iki seansta işini bitirmiş? on sene git gel. Ondan sonra da hastaneler dolu. E dolu tabii. Randevu alamazsın. Aldığın zaman iki üç ay sonra bir gün. Büyük şeyi alırsan zaten ona sıra hiç gelmez. Yani biraz daha konuşursam ben içeri atarım.
Ne var gündemimizde bir vatandaş olarak?
Valla gündemimizde hiçbir şey yok. Ortalık biliyorsunuz ne halde. Her şeyin iyi olmasını istiyoruz ama mümkün değil.
Tabii tabii aynı. Her bakımdan. Bu yani insanlara yapılan eziyet, hayvanlara yapılan eziyet. Yani gündem hiç iyi değil. Ne diyeyim ben size?
Eski günlerde var mıydı?
Yok.
Yaşınız var.
Benim yaşım var tabii. Ben, ben buranın yerlisiyim. Burasının çok güzel, nessiz bir yerdi. Herkes birbirini tanırdı. Öyle yok. Çalma, çırpma, katil, hayvan öldürme hiçbir şey yoktu. Yani bozuldu burası da.
Neden bu duruma geldi? Yani geçen zaman içinde ne oldu da vatandaş bu duruma geldi veya işte ekonomi bu duruma geldi?
Vallahi hiç bilmiyorum ama yani şimdi söylemek de istemiyorum. Anladınız. Ondan sonra bozuldu ortalık zaten. Eski eski şeyler nerede? Kimse kimseye karışmazdı, hayatını yaşardı şimdi. Çok yani baskı yapıyorlar. Anlatamıyorum da.
Peki erken seçim istiyor musunuz?
Olsun olsun. Olsun da iyi birisi gelsin.
Ben misafir geldim Çorlu'dan.
Sorudan mı geldi?
Evet.
İlk defa İstanbul'da pazara mı gideceksiniz?
Yok, otuz sene kaldım burada. dört dört beş aydan beri gelmedim.
Gelmedi.
Kızın yanına geldim buraya.
Gündeminizde ne var bir vatandaş olarak?
<laughs> Pahalılık var çok. Yani emekliyiz ama çok pahalı. Marketlere girilmiyor. Her gün zam. Yani Allah yardımcımız olsun. Bir emekliden ne olur? Evi olmasa çok zor şartlar. Yani Allah'a çok şükür. Hani evi olmayanlar için çok zor.
Düzelteceğiz iki bin yirmi altıda diyor Ekonomi Bakanı.
Nasıl? Yok. Bak, hayatta bu pahalandı ya. Gerisin geri hayatta inmez.
Bilmez mi?
Bu geri inmez. Bu geri inmez. Hiç o bir kere kandırmasın milleti. Geri indireceğiz. Pahalılık inecek, inmez.
Peki emekliye neden doğru düzgün bir zam yapılmıyor?
E yapmadı. Bize verdi.
Açlık sınırının altında kalıyor.
Bak, bak ben mesela bir lira zam yaptı bana. on iki lira, on üç lira zam, bir lira zam yaptı. yedi lira alan onlara on iki lira yaptı. yetmiş yedide ben mesela sigortalıydım. Benim seviyemdeki kişiler on, on iki bin lira para.
İstanbul'da oturuyordunuz, memleketinize mi taşındınız?
Ben oturdum. Yok, ben burada otuz sene kaldım Çapa'da. E, geri oradan yer aldık Çorlu'ya, geri döndük. Eşim, eşim oralıydı.
Neden eşiniz?
E burada kalabalık, artık buralarda duramadık. Gittik mecbur. Orası da pahalı tabii. Her yer aynı. Ucuz bir şey yok.
Peki erken seçim olmasını istiyor musunuz?
E tabii ki. Tabii ki inşallah olur yani. Olur da bu halk düzelir. E şimdi doğalgaz gelecek, elektrik gelecek. Bir hastane gidiyorsun, hastanede özele gidiyorsun, özel pahalı. Devlete gidiyorsun, randevu alamıyorsun. Randevular düşmüyor. Bak hemen gidiyorsun devlette bir şey seni daha muayene etmeden karşıdan ilacı veriyor. Hadi git eve. Olmuyor yani. Yani buna çözüm bulması devlet. Devlet hastaneleri çözüm bulması lazım. E bizim gibisi gidip de özelde muayene olabilir mi? otuz bin lira, yirmi beş bin lira. Biz devlete güveneceğiz ki devlete hastanelerine gidelim.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündemimizde?
Hı, çarşı pazar.
Pazardan geliyoruz.
Evet. Yani bu e, ekonomik sıkıntı, çöküntü, toplum olarak çöküntümüz. Bunların hepsi bizim için sorun, baştan aşağı sorun. Bunlarla yaşamaktan bıktık.
Ne yapabiliriz? Toplum olarak ne yapabiliriz? Örgütlenmemiz gerekir diye düşünüyorum. Yani bizi bu hale getiren her neyse artık ne getirdiyse onunla baş etmeye çalışmamız lazım. Yani e, ezile ezile artık <laughs> ezilecek bir yer kalmadı. Canımız çıktı. Hele emeklilerin, bizlerin yani.
Biliyorsunuz en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz ve açlık sınırının altında şu an.
Bence e, şey yönetenler bizi artık düşünmüyorlar, görmüyorlar yani. İnsan olarak görmüyorlar. Sadece kendi refahları, refah payından bize bir şey kalmadı. Yani bu yüzden bence artık e, sömürüldüğümüzü düşünüyorum. Sömürüyorlar.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündemimizde?
Vatandaşın gündeminde başka bir şey yok, sıkıntıdan başka. Yani maddi, manevi, kiralar almış başını gidiyor. Bir kilo et olmuş yedi yüz lira.
Maalesef.
Değil mi?
Emekliyiz galiba.
Emekliyiz ama senede bir kilo et alabiliyoruz. Başka yok. Eskiden böyle bir şey yok da. Sıfırlar atılması lazım artık. on lira bir lira olması lazım. beş lira beş kuruş. iki yüz lira yirmi lira. Bunlar, bunlar düzeltilmeli.
Peki neden böyle oldu? Neden bu duruma geldik?
Ya vallahi şimdi başkanımız akıllı bir adam ama bunlar niye el almıyor? Göz mü yumuyor? Bir şey mi? Buna aklını çelen mi var? Yoksa o kanacak bir adam da değil. Ama ilgilenmiyor. Vatandaş köpürüyor yani. Köpürüyor. Eskiden Tayyip derlerdi, başka bir şey demezlerdi. Şimdi ta Allah Tayyip gitsin de kim gelirse gelsin diyorlar. E bunu, bunu kulağıyla duyması lazım. Bak seçimlerden ibret alması lazım. Değil mi? Seçimlerden ibret alması lazım.
Peki bir dahaki seçime kadar düzeltir mi bu ekonomiyi?
Vallahi düzelmezse kendini düzeltirler. Vatandaşın eline geçtiği zaman mühür bir şeyler olur.
Osman Bey çok değerli bir esnafımızdır, baş aşçımızdır.
Ne? Onun için düzelmesi lazım. Seçime kadar bu ekonomi düzeldi, düzeldi, düzelmedi. Vatandaş düzeltir her şeyi. E, erken seçim olduğu zaman bu ekonomiyle seçime gidilmez.
Erken seçim.
yetmiş beş yaşındayım. Kaç tane seçim gördüm? Kaç tane? Demirel evirdi, çevirdi. Azdı. otuz beş milyon nüfusu vardı abi. otuz milyon nüfusu vardı. Bu nüfusa herkes bakar. Çocuk da bakar. E şimdi seksen beş milyon abi zor. Akıllı adamları alacak yani. Akıllı. Öyle dandik adamlar değil. Ekonomiyi bilen adamları alacak.
Ekonomi Bakanı'ndan memnun muyuz Mehmet Şimşek?
Vallahi kendisi memnun herhalde ki getirdi. Memnun olmasa getirmez.
Yani çözebilir mi sizce bu durumu?
Vallahi bu memleketi kimse çözemez bundan sonra. Anca sıfırlar atılacak. Ecevit nasıl attı sıfırları? Tayyip'e Cumhurbaşkanımıza kısmet oldu. Piyasaya. Bu sıfırlar atıldığı zaman biraz ekonomi düzelir. Yoksa bitmiş abi, bitmiş. Memleket bitmiş. Bir ev kirası yirmi milyon olur mu ya? Ev kirası yirmi. Tamam. Ama yirmi milyon, zaten on yedi milyon maaş alıyor adam. üç milyon nereden bulacak? üç milyon nereden bulacak? Bir kilo, ayda bir kilo et yemesi lazım vatandaş. Et yemese yaşayamaz ki. Değil mi? Cenab-ı Allah etleri bizim için yaratmış. Ama ekmek, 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 ekmek.
Bizi içeri mi attıracaksın ya? Ben konuşursam ağır konuşurum.
He. Milletin anlaması lazım yani.
Şu anda seçim olsa bu ekonomiyle seçime gitsek geçen seneki sonuç çıkar mı? Aynı hükümet kazanır mı?
Daha bile iyi olması lazım muhalefet açısından. Hayat pahalılığı çok yani. yirmi bin liraya ev yok. Yok hakikaten ya. yirmi bin lira şimdi evler. Öyle yani.
Neden böyle oldu abi?
Evet.
Yavaş yavaş geldi bu aşamaya.
E ya söylediler.
Nasıl geldi?
Söylediler. Biliyorsunuz yani nedenlerini biliyorsunuz. Ben kapat da söyleyeyim sana. <laughs> O şeyin yerinde olsam e, C H P lideri var ya, nedir o?
Kimin? Özgür Özel.
He. Yani ben öyle laflar söylerim ki yani söylenecek olarak onların herhalde akıllarına gelmiyor. Kapatırsan söylerim. Çünkü yani <laughs> adamı içeri atıyorlar. Hiç suçu olmasa bile sen de bir on beş gün yat da içeride. E bundan sonrakiler konuşamazsın. E, şey o yani. Zaten hukuk diye bir şey yok Türkiye'de yani.
Vatandaşın gündemi geçim derdi bir çocuğum. Başka bir şey yok. Yaşımı soracaksın, ben sana sorayım. yetmiş sekiz yaşındayım. Hiç memnun değilim.
Evet, özellikle.
Emekliyim. Emekliyim. on iki buçuk lira nedir? Açlık sınırının altında daha evvelden hocanın zamanında, isim de vererek de söylüyorum. Asgari ücretin bir buçuk katı fazla alıyordum. Bir buçuk katı. Hocanın zamanında rahmetli oldu. Partici falan da değilim. Yani Cumhuriyet çocuğuyum. Ama benim sülalem şeyi görmüş. Gaz şeylerini, yani ekmek karnelerini görmüş, geçirmiş. bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumlu ablam var. Vefat etti. yirmi altı doğumlu ablam var. otuz altı doğumlu abilerim, kırk iki doğumlu abilerim var. Hepsi vefat etti. Bir kırk doğumlu ablam kaldı. O yüzden ben böyle pahalılık görmedim ve yani rüyadaymış gibi geliyorum. Acaba ben rüya mı görüyorum diyorum. yirmi seneden beri yirmi ikiden sonra hiç memnun değilim. Yöneticileri de kastetmiyorum, idare edemiyorlar. İdare edemiyorlar bu. Ha.
Buna rağmen yoksulluğu biz ortadan kaldırdık diyorlar buna rağmen.
Yoksulluğu ne kaldırması güzelim, ne de kaldırması.
Öyle söylüyorlar.
Hele bir sen iki yüz lirayla markete gir, ne alırsın? Bir kutu çay bile alamazsın. Bir kutu çay yüz doksan dokuz liraydı. Bugün olmuş iki yüz altmış lira. Hesap et. Yani ben aydın kişiyim. Yani her şeyi biliyorum da fazla da kurcalamak istemiyorum. Biraz daha ötsen içeri atarlar. O mir, şey kızımız gibi. Mi, neydi onun ismi? Kehribar gibi, kızımız gibi. Kız, kızcağız bir şey demedi ki. Yani tek başına olmuyor bu işler dedi. Kötü bir şey demedi. Özgürlüğümüz varsa istediğimiz her şeyi konuşacağız. Ama yok gibi geliyor bana. Yani özlem duyuyoruz. Biraz sabırlarla diliyorum seksen beş milyona. Başka bir şey diyeceğim yok. Çünkü fazla bir şey söylesek hani hemen bizi buluyorlar daha doğrusu. Ama gene biz bildiklerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.